Böyle buradan aşağı ılık ılık bir şey akıyor içime anlatamıyorum yaşadığım onca gün hepsi diken oldu gelip böreme baktım kolay değil tabii onca yılın şeyi nesi kızım onca yılın nesi ben bir şey diyemem değil mi ben de onu diyorum ya. Bunca yılın nesi bende Haydar Efe? Cevabı yok. En çok bu gidiyor. <laughs> sevdası. Ne? Soruyorsun ya bunca yılın nesi diye. Al sana söylüyorum işte. Bunca yılın sevdası. Daha kötü ya kızım. Orda, ben burada. Ayrı, gayrı. Üzümüm, yanlış anlamazsan bir şey diyeceğim. Ben eskiden Faryalı'yı bir daha hiç göremeyeceğim zannederken... ...bazen aklıma düşerdi. Zihnimden kovardım. Onu düşünmek ağır geldiğinden, Evli bir kadına yakışmayacağından şurama çöken kasvetinden kaçardım, sustururdum aklımı. Bazı zaman olurdu insanız ya işte bir boşluğa gelir düşünürdüm. O zaman derdim ki bir gün bana haberi gelecek ya da benim haberim ona. O zaman kim bilir? O vakit, o saat nerede olacağız? Uzakta birinin ölüm haberini duymuş gibi mi yapacağız? Hayatımıza devam mı edeceğiz? Yüzü aklıma gelmez ki içim acırdı. Ama işte hayat. Neler oldu, neler geçti. Bak bugün Faryalı yanıma düştü. Kader belli olmuyor. Lafı nereye getirmeye çalışıyordum? Ah yüzümün benim. Bu kara bir haber. Ama belki kavuşmanıza vesile olur. Alo. Bora. Nasılsın? İyiyim. Ben de seni merak ediyordum. Hmm, her şey tamam. Nasıl? Az kaldı. Yani yine özgür bir adam olacağım. Sana haber vermek istedim. Ve sen yerine gelmiş bakıyorum. Senin adına sevindim. Benimle yemek yer misin? Ol o olur, o, olur yine, olur. Ee, bu akşam olur mu? Saat kaçta? Ee, bilmiyorum, akşama doğru ararım. Peki, tamam. Görüşürüz. Tamam. Varamam ben Haydar'a. Yahu neden? Öyle işte. Bu akşam sana soracakmış Haydar. Ne yapacaksın, üzücen mi adamı? Yapma Yıldız. Ya niye yapma? Üzüm, niye yapma? Sen ağlanmıyor musun Haydar Haydar diye? Ha? Gözünde görüyorum, seviyorsun. Bak adam hasta. Öyle sen diyorsun ayrı gayrı gitmek var bu hayatta diye. Al işte tamam. Bu akşam sana sorduğunda he de tamam de. Arayacağım sana Haydar de. Yapamam diyor. Anlamıyor mu? Duyuyorum ama anlamıyorum. He, ben istemem mi sanıyor? E o zaman Benim adam da dandı bana. Benim adam derken? Benim adamın hayali öyle gelip duruyor. Nasıl? İşte öyle. <laughs> Geliyor bana böyle <laughs> rüyada, esahta. Tövbe bismillah. Olmaz öyle şey ya. E oluyor. Hem de nasıl oluyor? Geliyor tepeme dikiliyor. Böyle parmağını sallaya ya. Bana bak, Haydar'ı düşünürsen iki cihanda elim yakanda olur. Bir Haydar'a varırsan kabirde sana azap var diyor. Ya kabustur o, bilinçaltıdır. Hay ben bilmem, adam beni gomuyor Ben korkarım kabir azabından yıldız. Aklım çıkar gari. Ya sen kendi kendine kuruntulanıyorsundur. O ne? Yani sen kendi vicdanına benim adam üzülür diyorsun. Öyle yatıyorsun, kendi kendine buraya rüyayı görüyorsun. Ya Yıldız kızım, öyle deli deli konuşma gari. Ya üzüm, vallahi öyle ya. Ya tövbe de çarpılırsın. Ya üzüm, sus. Ben bilmem mi öyle olsa? Ha? Bu derdi kendi kendime mi edindim ben? Haydar'ım, dağların nefesi deli Haydar'ım. Ölüm deşeğine düşmüştü düşmüştü? De ben kendimle oyun mu oynuyorum Yıldız, ha? Başımda bu dert olmasa ben onu bir dakika üzer miyim hiç? Yani sen bunca yıldır bunun için mi hayır dedin Haydar amcaya? Ya neden? Bana baktı mı dağların nefesi? <laughs> böyle susamış kuzu gibi oluyor. Gözlerim bebeğe titriyor. Avucuma su alayım da ona içirsem diyor. Öyle bakıyor Melül, Melül. Ha? Yoksa taş kalpli ben Yıldız? Sinem beton mu benim? Yok da gittiği veren. Ben sanıyordum ki... Aa, ne sanıyordum? Kapıyı yüzüne çarptığımda... ...arkasında sabaha kadar ağlamam mı? Getirdiği hediyeyi de böyle kafasına vurdum mu? Gidip kafamı soğuk sulağın içine sokmam mı? <laughs> Sen de kadınsın Yıldız. Anlamıyor mu? Vallahi bilemedim. Yani bütün bunlar rahmetli kocan senin rüyana... Ha, dadandı diye. Ne zaman Haydar'a ağlasam böyle dikiliyor tepeme. Olmasaydı varır mıydın Haydar'a? <laughs> ha, bu varisi işte buradan şehre kadar boşaltın.